İfadede bakın bu suda, bu su karışımında buzla su da aynı moleküllerden oluşuyor. Biz karışım için iki farklı molekülden oluşması lazım diyoruz. O yüzden iki farklı molekülden oluşmuyor bunlar. Aynı molekül, molekül olduğu için yapınız homojen bir karışımdır aslında. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu soruları çözmüştüm diye hatırlıyorum. Bir bakın bakalım bu soruyu çözmüş müydüm? Çözmüş müydüm bunu? Boş ver sen onu. Şimdi arkadaşlar biz ifadede şunu kullandık. Demedik ki size bakın şurada bir bilgi vardı. Bekle. Efendim Dicle'cim. Bakın burada bir bilgimiz vardı. Bak buraya. Eğer demiştim ki size tanecik boyutu on üzeri eksi dokuzdan küçükse maddeniz homojen bir karışım. Maddeniz homojen karışım. Eğer on üzeri eksi dokuz ile on üzeri eksi altı arasındaysa bunun adı kolloid. Eğer on üzeri eksi altıdan büyükse adının süspansiyon olduğunu söylemiştik. Şimdi bakın bu bilgiyi hatırladıktan sonra bu bilgiyi hatırladıktan sonra soruyu gelip hemen çözelim. Bakın bu hatırlatmaydı. Geldik sorumuza. Soruda bakın bana ne diyor? Diyor ki birbiri içerisinde çözülmeyen iki farklı sıvıdan oluşacak. Çözülmeyen iki farklı sıvıdan oluşuyorsa bir defa adı emülsiyon. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar adının emülsiyon olduğunu söyledik. Dağılan fazın on üzeri eksi altı ile on üzeri dokuz arasında olduğunu söylüyorsak bunun adı neydi hatırlayınız. Eğer on üzeri eksi dokuzdan küçükse adı homojen karışımdı. on üzeri eksi altı ile dokuz arasındaysa da adı neydi? Cevap bekliyorum sizden. Kolloid de arkadaşlar bakın adının kolloid olduğunu söyledik. Eğer on üzeri eksi altından sonra da arkadaşlar bir saniye bekleteceğim. Atmadık mı biz bu sabah? Kes sesini. Tamam mı? İşte böyle geliyor bazen aptallar. on üzeri eksi altı ile benle alakası yok. O rastgele birisi giriyor yazıyor.
on üzeri eksi altı ile on üzeri eksi dokuz arasındakiler de şşt, kolloid olduğunu söyledik. Bana diyor ki bu karışım yukarıda verilen bilgiyle ilgili. Bu karışımın sınıfı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar bakın hem kolloid olacak hem emisyon olacak, tamam mı? Bir defa kolloid olabilir. Bir emisyon olabilir. Bakın sıvı sıvı çözünmeyen iki farklı sıvıdan oluşuyorsa emisyon olduğunu söyleyebilirim. Süspansiyon katı sıvı karışımdı. Aerosol katı gaz ya da sıvı gaz karışımdı. Çözeltiniz bakın ne olması lazımdı? Çözeltinin çok küçük taneciklerden oluşuyor gere- olması gerekirdi. Burada sadece tanımı sağlayan deniziniz yani kolloidiniz var arkadaşlar, tamam mı? Geldik şimdi başka bir soruya. Seçin siz, ben çözeyim. Seç. İlk soruyu istediler arkadaşlar. Bakalım aşağıda verilen önce, örneklerden hangisi bir karışım değildir diye söylemiş. Şimdi arkadaşlar karışım için iki farklı maddeden oluşması lazım. Bakıyorsunuz koyu kırmızı cam, boya ve cam karışımı doğru mudur? Boya ve cam. Demek ki bu bir karışım. Buzlu su. İki aynı maddenin iki farklı haliydi. Biraz önce söylemiştim. Bu bir karışım değildi. Saf maddeydi. Zaten cevabınız burada verildi. Bakın bu bir şeker molekülü. Şekerin içerisinde su var. Bu bir karışım. yirmi dört ayar, pardon, on dört ayar altın. Altın ve daha düşük karışımlı gümüş maddeler içeriyor diye hatırlıyorum. O yüzden bu da bir karışım. Ham petrolün içerisinde birçok farklı bileşen var. Dolayısıyla bu da karışım. Cevabınız Bursa arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar. Buzlu suyun karışım olmamasının sebebi şu. Buz da, dinle, buz da su da aynı moleküllerden oluşuyor. İkisi de su molekülünden oluşuyor. Bakın karışımın tanımı şu. Diyoruz ki ikisi farklı madde olsun. Benim verilen buz ve su karışımında ikisi de aynı madde olduğu için kabul edilmez. Tamam mı? Geçtim. Seç bir tane daha. Tamam, sana da seçtirelim. Şimdi arkadaşlar bakın karışımlar için bana beş tane bileşen vermiş. Hangisinin yanlış olduğunu sormuş arkadaşlar. Diyoruz ki şimdi bakın gaz gaz karışımlar her zaman çözelti oluşturur. İfade doğruydu çünkü ben size demiştim ki gazlar birbirleriyle her oranda karışırlar. Doğru mudur? Birincisi doğru. Geldik. Kolloidlerde dağılan parçacıklar çıplak gözle görülemezler. İfade doğruydu. Hatta biz bunun için şunu söylemiştik.
Etki vardı, hatırladınız mı? Işığı gönderiyorduk. Eğer ışık parçalanırsa içerisinde çözülmüş madde olduğunu anlıyorduk. Bu da kollayıpları ayırmak için kullanılan bir yöntemdi. Demek ki bu da doğru. Geldik. Krema homojen bir karışımdır diye söylemiş. Arkadaşlar krema dediğimiz katı ve sıvıdan oluşan bir yapı. Eğer beklenirse madde içerisinde yüzeyde e, siz yağ parçacıklarının şşş, yağ parçacıklarının oluştuğunu görürsünüz. Dolayısıyla bu homojen değil heterojen bir karışımdır. Sıvı sıvı homojen karışımlara biz emülsiyon değil çözelti diyoruz arkadaşlar. Çözelti. Tamam mı? O zaman bu da hatalı. Ben dağılan tanecik boyutu on üzeri eksi sekizden küçükse karışımınız süspansiyondur. İfade doğru. Yanlış olan şıkkınız iki ve üç olması lazım. Buyurunuz bir tane daha seçin.
Ben seçeceğim.
yirmi sağ üst. Buyurunuz. Yukarıda verilen karışımlardan hangisinin dağılan tanecikleri gözle görülebilir? Şerefsiz niye geldi ya? Tövbe estağfurullah. Atıyorum sürekli geliyor. Nerede o? Bak kayboldu. Dur. İt, itin biri de kim olduğunu bilmiyoruz. Bulursam göstereceğim onu da. Bak burada. Nerede? Gençler bir bekleteceğim sizi. Evet var. Ne? Gençler. Tunç dediğiniz yapı hani şu Atatürk heykelleri falan var ya dışarıda okulun bahçesinde falan oluyor. O Atatürk heykellerinin yüzey kaplamaları tunçtur arkadaşlar, tamam mı? Paralarınız bir tunç karışımı kabul edilebilir. Evde kullandığınız metal biblolar tunç kabul edilebilir. Dolayısıyla siz onlarda
Vallahi ne ya?
Arkadaşlar bir bekleyin. Portakal parçacıkları var. Dolayısıyla bunun Şşş, açık değil hocam zaten. Valla o tarafa ulaşamam. Oradan biri çeksin geçer. Heh. Mayonez homojen bir karışım ama. Sizin dinle. Size sorduğu şey bak burada dağılan parçacıkların gözle görülmesi gerektiği, tamam mı? Hala mı ses yok? Ses açık arkadaşlar. Portakal suyunun içerisinde portakal parçacıklarını görürsünüz. O yüzden o kabul edilmez, tamam mı? Hadi devam edelim. Şimdi arkadaşlar bunlarla ilgili bir ifade yok. Şimdi çözünme sürecine başlıyoruz. Dinle. Sessiz ol. Şimdi arkadaşlar bakın ne diyor bana? Bir maddenin, dinle, bir maddenin başka bir madde içerisinde dağılarak homojen karışım oluşturması olayına biz çözünme diyoruz. Sessiz ol. Çözünme olayında mantık şu. Bak buraya. Bakın şurada bir sıvınız var arkadaşlar. Sıvının içerisine getirdik diyelim ki sodyum klorür bir tuz ekledik. Sıvınızın içerisine tuz eklediğinizde her iki maddede parçacıklar kendinden ayrışır. Ayrıştığında bu şekilde birbiri içerisine dağılır. İşte homojen olarak dağılan bu olaya biz dediğimiz şey çözelti diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Çözünen maddenin tanecikleri arasında aşınma ve çözünme aynı şey değil arkadaşlar. Aşınma bir maddenin erimesi, parçalanması demek. Çözünme sadece hal değiştirmesi demek, tamam mı? Şimdi çözünen maddenin, maddenin tanecikleri arasındaki etkileşim zayıflar. Zayıflamasa zaten bakın bu pembe tanecikler birbirinden uzaklaşıp araya mavi moleküller giremez, tamam mı? Tanecikler arası uzaklık artar, etkileşim zayıflar, dolayısıyla içerisinde başka maddeler girer, tamam mı? Çözünen maddenin taneciklerinin birbirinden uzaklaştığını söyledi. Çözücü ve çözünen tanecikler arasında yeni etkileşimler oluşur. Örneğin mesela diyelim ki bu sıvımız benim su olsaydı. Lütfen arkadaşlar. Beyler bayanlar lütfen hadi. Diyelim ki su olsaydı. Su polar bir molekül ve içerisinde en etkin kuvvetiniz hidrojen bağı, doğru mudur? Burada sodyum klorür de bir tuz arkadaşlar. Bu tuz içerisinde de metal ve metaller olduğu için etkin kuvvetiniz iyonik bağ.
Ama ikisi birbiriyle karıştığında hidrojen bağı ve iyonik bağ etkilerini kaybediyor. Yerine sudan gelen polar bir etkiye sahip dipol ve yanında iyon etkileşimi oluşuyor. Çünkü sodyum klorür sodyum ve klor iyonlarına parçalanacaktır. İşte dolayısıyla iki farklı maddeden tamamen yeni bir etkileşim türü oluşuyor. Biz bu olaya da çözünme olayı diyoruz. Bakın bu size sorulacaktır her zaman, bu ifadeyi unutmayın. Defterinizde kesinlikle yer alsın. Eğer maddeniz içerisinde sıvı kullandığınız madde farklı bir şeyse, kullandığınız sıvı farklı bir şeyse adı solvatasyon. Çözücü yerine su kullanıyorsanız adı da hidratasyondur arkadaşlar. O zaman bunu not alın. Diyoruz ki çözücü olarak su kullanıyorsanız adı hidratasyon. Bu bence defterinizde olsun. Su hidratasyon. Diğer adı da başka bir sıvı kullanılırsa, herhangi bir sıvı kullanılırsa adı solvatasyondur arkadaşlar. Tamam. Anneciğim ne istiyorsun sen yine? Güz Furkan. Ondan yana sıkıntı yok. Tamam, tamam mı arkadaşlar?
İnşallah sen değilsin. Yoksa
Sanmıyorum öyle bir şey. Söyle Danilo. Arkadaşlar ifadeyi unutmayın. Çözücü olarak su kullanıyorsanız adı hidratasyon. Herhangi bir sıvı kullanıyorsanız adı solvatasyondur. Her daim size soracaklar, defterinizde yer alsın bu. Aldıysanız geçiyorum. Geçtim. Buyurunuz. Çözünme olayı aynı ifade değil. Buzdaki çözünme sadece hal değiştirmesi. Biz ona çözünme değil erime diyoruz Danilo, tamam? Hadi şu yazını kaldır, okuyamıyorum orayı. Şimdi arkadaşlar şuraya bakmanıza gerek yok. Bakın burada ne demiş? Benzer benzer ilkesine göre polar ve iyonik bağlı maddeler, şşt, polar ve iyonik bağlı maddeler polar çözücülerde, apolar maddeler ise apolarda çözülür. Bakın unutmayın, ifade şu. Polar maddelerde polarlar ve iyonik bağlı maddeler, apolar bileşiklerde ise Apolar maddeler çözünecektir. Bunu unutmuyorsunuz, tamam mı? Gençler size bir soru hemen. Polar ve apolar ne demek hatırlıyor musunuz? Hatırlamıyorsunuz. O zaman lütfen şu anın bir ekran görüntüsünü alın. Şu an söylediğim her şey defterde olacak. Ekran görüntüsü almak isteyenler de alsın arkadaşlar. Çünkü çıkacak size. Hemen. Şşt. Açtım beyaz tahtayı. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar yaz. Eğer apolar ne demek, polar ne demek hemen hatırlayalım. Apolar dediğiniz arkadaşlar aynı atomlar tarafından aynı atomlar tarafından çekiliyorsa apolar aynı atomlar tarafından çekiliyorsa, polar ise farklı atomlar tarafından çekiliyorsa demektir madde için. Merkez atomda elektron çifti varsa, merkez atomda elektron çifti varsa maddeniz polar, elektron çifti yoksa, elektron çifti yoksa madde apolardır. Ha canım. Merkez atom neye göre seçiliyor onu da söyleyelim. Elektron çifti varsa polar, tamam mı? Elektron çifti yoksa söylüyoruz. Elektron çifti yoksa apolardır. Merkez atom, şöyle yazalım. Merkez atom çok bağ yapan atomdur. Merkez atom çok bağ yapan atomdur. Şimdi maddeler üç, dört. Karbon dört bağ yapıyor. Oksijeni hatırlayalım. sekizdi. ikiye altı. Son katmana göre elektron dağılımı yapıyorsunuz. bir, iki, üç, dört. Yazamadım da. dört, beş, altı. Vallahi daha fazlasını yazamam. Şimdi bakın arkadaşlar, ikili olanlar, çiftler elektri şey bağ yapamaz. Tekli olanlar bağ yapar. Oksijenin iki bağ yaptığını biliyoruz. Şimdi bakın biri dörtlü, biri ikili bağ yapıyor. Dört bağ yapan merkez atom. Merkez atomda siz bunun gösterimini yaptığınızda bileşik şuna dönüşecek.
Gösterim buna dönüştü arkadaşlar. Bakın. Karbonun merkez atom. Karbonda bir elektron çifti yok. Elektron çifti yoksa maddem ne? Apolar. O zaman yazabilirim. Molekülüm apolar. Aynen öyle. Arkadaşlar bana hatırlatırsınız. Dersimiz şu an bitti. Bana hatırlatın. Sizinle tekrar bunun devamını işleyeceğiz.